Özellikle kış aylarının gelmesiyle birlikte soğuk ürtikerleri de alevlenmeye başlayabilir. Bildiğimiz gibi ürtikerin fiziksel nedenlerinden biri de soğuk ürtikeridir. Soğuk havalarda özellikle vücutta kaşıntı, kızarıklık, kabarıklık şeklinde kendini gösterebilir. Sadece soğuk havalarda değil, aynı zamanda soğuk su, buz, dondurma gibi veya soğuk ürünler yediğimizde damağımızda, boğazımızda kaşıntı, yanma hissi veya şişlik şeklinde ciddi sorunlara yol açabilir. Özellikle soğuk ürtikerli kişilerin kış aylarında dışarı çıktıklarında ciddi olarak kaşıntı ve kızarıklık şikayetleri başlar. Bildiğimiz gibi ürtikerin birçok nedeni vardır. Bunlardan biri de soğuğun tetiklediği ürtiker, yani soğuk ürtikeri ve altında da bazı hastalıkların araştırılması gereken ürtiker çeşitlerinden biridir. Soğuk ürtikerin altında alerjik nedenler mi yoksa alerjik olmayan nedenler mi mutlaka araştırılması gerekir. Alerjik nedenler içinde özellikle soğukla birlikte aktif hale geçen bazı antikorlarımız olabilir. Altında bazen otoimmün hastalıklar, romatizmal hastalıklar çıkabiliyor. Bazı enfeksiyonlardan sonra da soğuk ürtikerin oluştuğunu biliyoruz. Bazı kişilerde arı sonrasında soğuk ürtikeri gelişebiliyor. Arı alerjisinin diğer sorunlarından biri de ne yazık ki soğuk ürtikeridir. Soğuk ürtikerin tedavisinde genelde hastanın ilk önce nedenini bulmaya çalışıyoruz. Eğer hastanın nedenini bulursak ilk önce otoimmün hastalığı varsa onu tedavi etmek gerekiyor. Ama soğuk ürtikerin birçok nedeni olduğunda veya altındaki nedeni bulamadığımızda tedavi basamaklarımız var. Alerji antihistamik ilaçlar kullanılabilir. Gerekirse daha yüksek dozda diğer ilaçlara geçilebilir. Şu anda günümüzde en etkili tedavilerden biri olan anti-I G tedaviler de soğuk ürtikerinde son derece etkilidir. Eğer soğuk ürtikeriniz geliştiyse mutlaka araştırılması gerektiğini düşünmek gerekir ve eğer soğuk ürtikeriniz varsa altında başka bir neden var mı yok mu diye alerji uzmanlarından yardım alabilirsiniz. Nikel alerjisi ile ilgili merak ettikleriniz için bize WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz.